Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çağrı işaretim Tango Alfa bir Eko Victor ve ben eski bir telsiz zabitiyim. Bobinlerin sıklığı ile boşluk olayı e, rezonans farklılıkları göstermektedir. Bakın şimdi ben bir e, yirmi yedi megahertzlik bir tane e, halk bandını, bakın burada bir bobin var. Bu yirmi yedi megahertz ve burada işte bir metreden fazla tel var. Ve ben bunu gittim on dört, yedi on dört megahertz, bakın buraya bir bobin sardım. Bobin. İkinci bir bobin burada da var. İkinci bir bobin. Yani burada e, fazla bobin var. Ve ben burada bayağı bir, neden bu kadar mesafe bu kadar uzun yaptığımı diye bana sorarsanız, e, niye bu kadar aralıklı yaptım? E, şimdi şöyle söyleyeyim. Aralık sayısı bu kadar sık olsaydı araya girecek olan elektron sayısı daha az olurdu. Ve ben kısa dalga kullanıyorum aslında. Ne kadar çok elektron alabilirsem o kadar benim için kar. Ve ben de bunu kullanmaya karar verdiğim için, yani şuradaki boşluk, antenleri görün şimdi. Bir çubuk görüyorsunuz. Sadece bir çubuk. İşte on, ya sekiz on metrelik bir çubuk, çeyrek dalga. Bir çubuk görüyorsunuz, iki buçuk metre, iki tane böyle boğumu var bobinli. Bir çubuk görüyorsunuz üç metre falan, böyle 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 aralar. Bir çubuk görüyorsunuz daha sık böyle. Bir çubuk görüyorsunuz ortada bobin var. Yani size şunu söylemek istiyorum. Aslında bu antenlerin kazançları farklılar. En kazançlı antenimiz bu efendim. Bir tane çubuk. Tek çubuk varsa en kuvvetli anten budur. Bobin koyduğunuz zaman anten boyunu düşürüyorsunuz ama e, problem çıkıyor. Yani orada alışı, gücü, yani cihazın çıkışında sıkıntı olmuyor. Rezonansa geliyor ürün ama problem şuradaki alışınız veya da uzaklara gitmeniz de sıkıntı oluyor. Yani ne, sadece böyle bir anten yapabilirim. Hatta bir tane uç çıkartırım bu kadarcık. Bu da rezonansa gelir arkadaşlar. Bu da rezonansa gelir. Bunu giderim yüz sarım yaparım. Telsiz yüz wattlık çıkış yaparım. Bunu da çıkış yaparım ama rezonansa gelir. O, alma da yaparım ama bunun şu kadarcık olan yere gelen elektron sayısı mesela bin tane ise iki metrelik tele gelen yüz bin tane olur. Yani burada desibel kazancı burada. Yani biz aslında bobinlerle e, kısa şey yapıyoruz. E, bu anten boyunu kısaltıyoruz. E, yan yana olmanın, şu elektronların birbirine yakın olmasının sık, e, olayı aslında e, birbirine atlama. Yani bu seyrek olsaydı, aralarında şöyle üçer santim olsaydı, bu bobinin aralarındaki her bir sarımda üçer santim, o zaman elektron sayısı daha fazla gelecekti. Ee, şimdi bir de şöyle şey yapalım. Diyelim ki tüner ihtiyacımız var. Eğer ben bu diyelim ki otuz ya elli sarım şu bir ferrit nüve bunun arasına soksaydım şöyle tüner de görevi yapacaktı. Yani tune olacaktı. Bu ferrit bir nüve, orta dalga, kısa dalga antenlerin, te, te, şeyler, radyoların içinden çıkan. Eğer ben bunu ortaya soksaydım, böyle tam böyle milimetrik şuralarda bıraksaydım içinde tune edecektim ki, çünkü illa kondansatöre ihtiyacımız yok yani tune yapmak için. Ee, size bir tane şey göstereceğim. Bunun adı muayyen. Muayyenin içinde de bir kömür var arkadaşlar. Bakın bu kömürün içinde tornavidayla çevirmek için yer var. Yani bu kömürü alıyor. Şöyle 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 çeviriyor ve rezonansa getiriyor. Aslında e, muayyen dediğimiz şeyler birer yine antenvari malzemeler. Başka bir şey değiller. Ee, yani ya çeviriyor, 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 tune yapıyor, rezonansa getiriyor. Manyetik. Yani yaptığımız her şey manyetik. Telsiz e, zaten tekniğinin yaptığı şey bu. Şimdi biz hep buralarda ha, tek bir tel, teliniz var çok uzun ama onu kondansatörle kısaltabiliyorsunuz. Yani uzun olan anteni zaten kısaltmak mümkün. Ama kısa olan anteni, yirmi elli metre anteniniz var. Onu kısaltmak, rezonansa getirmek mümkün. Bir kondansatör takıyorsunuz e, ucuna. E, kondansatörün diğer ucuna da e, teli takıyorsunuz. Geri kalanı topraklama yapıyorsunuz. Zaten e, anteni rezonansa getirirsiniz. Ama kısa anten, hep sıkıntı zaten kısa antenlerde. E, kısa olan anteni rezonansa getirip en fazla kazancı elde. Bütün zaten derdimiz bu. O yüzden hani şu anten aralıklarının, hani insanlar şunu düşünüyor ya diyor, mesela ben beş metre on metre tel sarsam, bunu bilmem ne sarsam bu oluyor. Arkadaşlar oluyor, olmuyor değil ama mesela aslında üç metre tel sarsan iki metrede anten yapsan iş görüyor. E, ama bunu ölçen bir alet var. Bunun adı da mikrohenry, yani e, bir telin direncini ölçen, yani şu bobinlerin direncini ölçen aletin adına mikrohenry deniyor. Antenin komple e, değerini ölçen hangi frekansta mümkün, ona da anten analizatörü deniyor. Ya şu bobinin bir mikrohenry değeri var. Ben bunu AliExpress'ten aldım. E, bu anten, bu şimdi mesela bunun, bu coil diyorlar buna. E, İngilizce'de coil diyorlar. Bunun bir mikrohenry değeri var. Bu mikrohenry değerini eğer diyor mesela şöyle diyor bana. Ben bunun ucuna işte bir metre tel bağlarsam yedi megahertz rezonansa gelir demek istiyor. Yani şu mikrohenry değerini gidin bakın internette anten yapımında size mikrohenry böyle bir aletin e, elde etmenizi tavsiye ederim. Adam diyor ki bu kadar mikrohenry'lik bir tane bobinin diyor ucuna diyor e, bir metre veya iki metre anten koyun, yedi megahertz ve on dört megahertzlik bir tane e, ters şey anteniniz olsun diyor. Siz bunun mikrohenry değerini e, adamın dediğini yapıyorsunuz. Ucuna da bir metre tel bağlıyorsunuz. Ulan diyorsunuz ne kadar basitmiş. Ya zaten işin aslı bu telin iç direnci, e, bunun aradaki mesafesi e, ve kalınlığı da fark ediyor tabii ki. Yani e, sadece diyelim ki iki nokta yedi metre tel bulduk. Bunu gidip bir tane yere sardık. O, o şekilde olmuyor. Ya size demek istediğim şu. Bu te, bobinin içine şu kömürü koyduğunuz an fark ediyor. Bu boşluk aralarındaki e, mesafe eğer farklı yaparsanız orada da fark ediyor. E, İşte halk bandı antenleri karşıda ben size çizdim. Bir düz antenler var. Çeyrek dalgalı bilmem ne. Şurada böyle iki boğumlu olanlar var. Bunlar çift bantlı. Ya adam gitmiştir yedi megahertz bilmem. Hatta üç bant da yapabilir adam. Böyle bir anten var. Bir telin üstüne sarmış siyah böyle böyle ama boşluğu aralığı büyük. Bunlar hep anten analizatörüyle yakalanmış hangi frekansın anteni. Bunun daha sık olanı var. Hatta ortada boğumu olanlar var. Üst, iki tane farklı boğum olanlar var. Görürsünüz. Bir de dediğim gibi isterseniz hani aslında Q R T olsaydı konumuz şunu şu şekilde de tune ederdiniz. Yani bu muayyenin yaptığı işi de aynı şekilde tune edersiniz. Ama e, manyetik rezonans denen bir iç direnç var. Yani bu e, bobinin direnci özel bir direnç. Bu, bu da mikrohenry ile e, değer kazanıyor.
Bunu eğer şeyse göreceksiniz. Ha, peki bu cihaz neyi, nasıl bunu ölçüyor bana bunu sorarsanız şu cihaz. Bunu şu şuraya sokuyoruz. Ee, üstüne elektrik veriyor. Üstündeki manyetik direnci ölçüyor. Yani ona bir değer verilmiş. Denmiş ki şöyle şöyle bu böyle mikro Henry diyor. Siz aynı değeri elde edip de kalkıp da o adamın e, anten şemasını yaparken aynı değeri koyarsanız o zaman o antenin ucuna da bir metre neyse iki metre diyorsa bak diyor ben diyor size bir anten şeması verdim. Bunun ucundaki yani şunu siz mikrohenry değerini oturtursanız ucuna da adamın dediğini koyarsanız anten analizatörü tutuyor. Niye tutuyor? Çünkü adam zaten önceden bunu ölçmüş. Yani buradaki aslında ölçülecek olan değer şu anten analizatöründeki değil, bunun bu mikrohenry değeri. Bazı ölçü aletleri yani mikrohenry'yi veren ölçü aletleri söz konusu. Yani sadece bunlar değil. Ölçü aletleri de avometreler de var. Ee, benim size söylemek istediğim şu. Şuradaki aralık, boşluk ve bunun kalınlığı veya bunun ucuna koyacağınız aa, yani malzemenin kalınlığı artı büyüklüğü yani uzunluğu etkiliyor. Her şey bir anten yapımında etkiliyor. O yüzden anten üreticileri veyahut da siz anten imal ediyorsanız şayet bun, bu kail, bununla kaillere uymak zorundasınız. Yani böyle benim gibi bir deliyseniz yani böyle bir tane alet mikrohenry ya da bunun avometresi var. Hepsi bir arada olan cihazlar. Bunu kondansatörle ölçen, yani kondansatörün kaç mikrofarad veyahut da bir bobinin kaç mikrohenry olduğunu ölçen aletler var. Bunlar bu mikrohenry ölçüyor arkadaşlar. Ondan da e, edinebilirsiniz. Bu tabi ucuzdu ben aldığım zamanlarda. Ben de size e, hani antenin kaidelerini öğretmek istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.